Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz kolay ve güzel bir model. Modelimizin her bir örneği 20 ilmek üzerine kuruluyor. Kaç tane model yaparsak yapalım 20 tane ilmek kullanacağız ama en son modelimiz için artı bir ilmek ekliyoruz. Yani 21 tane ilmek olacak. Kenar ilmekleri hariç. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 41 ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim. 43 ilmek ördüm. Ben 3 diş haroşa yaptım ama siz isterseniz ilmek üzerine de başlayabilirsiniz. Modelimizin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi sağa yatırarak kesiyorum. Bu şekilde 2 ilmeğimi birlikte aldım. 8 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 8 ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğimizi iki model arasında 3 ilmeğimizi birlikte alıyorum. 2 tane model çalışacağım. İlmeklerimi bu şekilde aldım. Ortadaki ilmeği alıyorum. 2 ilmeği sonradan ilmeğimi takıp şişime takıp ilmeğimi aldığım ilmeği tekrar takıyorum. 3 ilmeği beraber alıyorum. 8 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 8 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi de sola kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin sürekli arka yüzünü göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülüyor. Ve ters olarak ilerletiyoruz arka yüzünü. Hiç başka bir işlem yapmıyoruz. Ters örüyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. 7 tane ilmeğimi düz ördüm. Yine aynı şekilde ortadaki ilmeği alıyorum. Şişimden çıkarıyorum ilmeklerimi tekrar takıp 3 tane ilmeği birlikte alıyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyoruz. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz. Arttırdım. 7 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 6 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 6 tane ilmek düz örüyorum. Ortada gördüğünüz gibi iki tane modelin arasında yine aynı şekilde 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Burada da aynı şekilde 6 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 6 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum.
5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Aynı işlemleri yapıyoruz. 5 tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 5 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. 4 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 1, 2, 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 4 ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmeği beraber alıyorum. 4 ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. İkisini birlikte aldım, arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi sağa kesiyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 1, 2, 3, 4 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. 3 ilmeği beraber alıyorum.
Burada da aynı şekilde 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeği beraber alıyorum. Arttırdım. 4 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi sağa kestim. 2 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 tane ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 ilmek düz. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 tane ilmek düz ördüm. 3 ilmeğimi birlikte aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmek düz örüyorum ve 2 ilmeğimi sola kestim. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. İkisini birlikte aldım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum.
Arttırdım, bir ilmek düz örüyorum ve 3 ilmeğimi aynı şekilde birlikte alıyorum. İkinci modelimizdeyiz. Yine aynı şekilde bir ilmek düz ördüm, arttırdım, 5 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi de sağa kesiyorum. Arttırdım, 5 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimize göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin kurulum aşamasının son işlemini yapacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum ve kesme işlemimizi bitirdik. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeği beraber alacağım bu şekilde. Aynı şekilde 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 tane ilmek kaldı. Gördüğünüz gibi üçünü de birlikte alarak kesme işlemimizi bitiriyoruz. Arttırdım. Yine aynı şekilde aynı işlemleri yapıyorum. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimize göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Ben daha videomuzu uzatmamak için sadece kurulum aşamasını tekrar başlatacağım. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Şimdi tekrar model kurmak için, yani ilk başta başladığımız gibi tekrar modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi sağa kesiyorum. 8 tane ilmek düz örüyorum.
8 tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 8 tane ilmek düz örüyorum. Artık model kendini göstermeye başladı. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. 8 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 8 tane ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber ilk örneğini ördük. İkinci modelin kurulumunu da gösterdim. Videoyu tekrar başa alıp ikinci modeli de o şekilde kurabilirsiniz. Çünkü aynı sistemde kurulacak. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.